Gelmişti aslında. Ee, Hüda Par'la bir ittifaka dahil olma konusu. A K P'nin Hüda Par'la ittifaka dahil olma konusu sıfır nokta otuz bir oyu var iki bin on sekizdeki son genel seçimlerde Hüda Par'ın. Getirisi ne olur? A K P'ye bu ittifakın götürüsü ne olur? Sizden almak isterim.
Evet. Ya tabii A K P adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediği sistem de gerçekten de yani kamuoyunda sıklıkla zaman zaman kullanılıyor. Bir ucube sistem ortaya çıktı ve bu ucube sistem e, aslında e, Türkiye'de A K P'nin şiddetle karşı çıktığı ittifak ve e, koalisyon politikasını Türkiye'nin e, seçimler öncesi gündemine sokmuş durumda. Bu yeni mi? Yeni değil tabii. Yani iki bin on sekiz seçimlerinden bu yana benzer bir süreci izliyoruz. Şimdi bu seçimlerin diğer iki bin on sekiz seçimlerindeki en önemli farkı şu. Türkiye, e, A K P'nin politikası Türkiye'yi kutuplaştırdı ve kutuplaşmada gerçekten de temel olarak aslında iki blok ortaya çıkmaya başladı. E, bu blokta A K P hızla kaybettiğini görüyor aslında. Hem siyaset matematiği hem siyasi e, siyaset aritmetiği e, A K P'nin kaybettiğini gösteriyor. Yani yüzde elli artı bir bandı e, A K P'yi e, ciddi biçimde zorluyor. M H P ittifakı nitekim bunun bir sonucuydu. Yani bugün eğer A K P M H P'nin desteğini almamış olsa meclis çoğunluğunu yitirmiş durumda. Yani karar alma, mecliste en azından e, karar alma yeteneği, e, oy üstünlüğü de ortadan e, kalkmış olacak bir e, parti. E, A K P kaybetme noktasında e, şöyle bir e, politika izliyor çok net bir biçimde. Herhalde Türkiye siyasetinin en pragmatist e, partisi A K P'dir. A K P mevcut durumu korumaya çalışıyor. Hem pragmatist A K P hem de mevcut sistemi korumak için ki Türkiye'nin o çok sıklıkla eleştirdiği statüko meselesinde en statükocu parti pozisyonuna bugün A K P gelmiştir. Yani Türkiye'nin en statükocu partisi A K P'dir ve A K P iktidarını korumak için her türlü manevrayı yapmaya hazır bir parti. Bugün Hüda Par'la ilgili e, konunun gündeme gelmesi, bir ittifakın gündeme gelmesi yalnızca oy oranlarıyla ilgili bir iş değil. Yani A K P şöyle bir hesap yapmıyor. Kuşkusuz e, binde otuz beşte e, dikkate alınması gereken bir oydur bu sistemde. elli artı biri kurguladığınızda öyle bir oydur ama esas itibariyle A K P Hüda Par üzerinden bence iki şey yapıyor. Yani bir H D P seçmenine ya da H D P'ye doğrudan e, mesaj veriyor. E, iki, yani e, Hüda Par'ın e, geçmişi ve oluşumu dikkate alındığında aslında bir biçimde e, bölgede e, iki bin on beşte yaşananları da dikkate aldığımızda çok daha gerilere gitme, gitmeye gerek yok. iki bin on beşte yaşananlara dikkate aldığımızda yani bir biçimde dolaylı bir tehdit unsuru olarak da ben e, kullandığını e, düşünüyorum.
E, ama A K P'nin politikasında e, bu yalnızca onunla sınırlı değil. Yani şimdi Saadet Partisi ile ilgili biliyorsunuz çok fazla uğraştı. Saadet Partisi ile ilgili bugün oyu yok, bunlar kim söylemi yapılıyor ama bu Saadet Partisi ile ilgili bir yıl, bir buçuk yıl önce, belki iki yıl önce Oğuzhan, e, Oğuzhan e, Asiltürk üzerinden Saadet Partisi'ni nasıl etkileriz politikasını gündeme getirdiler. A K P'nin bu politikaları başarısız kalınca, ki bunu e, işin doğrusu yapılan çağrıları dikkate aldığımızda diğer siyasi partiler için de e, söylemek mümkün. Yani Millet İttifakı'ndaki diğer siyasi partiler için de söylemek mümkün. A K P bundan dolayı Saadet Partisi'nin karşısına da yeniden Refah Partisi'ni oturtturmaya çalışıyor. Önümüzdeki günlerde e, bu ittifakın daha da büyüyeceği kesin. Bu A K P açısından sorun olur mu? İşin doğrusu pragmatizmi benimseyen bir A K P kurmay heyeti, A K P politik hattı ki M H P'yi de buraya dahil etmek gerekiyor. Ben e, yönetim mekanizmalarında, yönetim kademelerinde, e, iktidar blokunda, A K P M H P bloğunda ciddi bir sorun oluşturacağı kanaatinde değilim. E, çünkü kaybedenlerin e, bu tür hamleler yapması e, Türkiye'de e, birçok dönem tanık olduğumuz bir şey. A K P işine gelen e, her noktada e, o işi bir biçimde kamuoyuna hem de süsleyerek e, anlatma becerisine de sahip bir parti. Bu kez tutar mı? Dün tutuyordu, bu kez tutar mı? Bu kez tutmaz bu. E, yani hem H D P ile Hüda Par'ı kıyaslamak doğru bir iş değil. Yani kulvar olarak da farklı. Çünkü H D P sonuçta e, siyasetin demokratikleşmesi noktasında ciddi hamleler yapıyor. H D P'nin seçmen kitlesinin önemli bir bölümünün e, sonuçta e, daha seküler e, bir yapıda olduğunu gözlemliyoruz. Yani solla ve sosyalist solla irtibatını dikkate aldığımızda Hüdapar'la kıyaslanmasının haksızlık olacağını söylemek e, bence e, gerekir. Ama buna rağmen A K P e, bunu e, öne çıkaracak. Ne olacak? Ve A K P buradan ciddi bir oy devşirir mi? Devşiremeyeceği e, kanaatindeyim. Ama her halükarda önümüzdeki günlerde tanıklık edeceğiz. M H P'ye rağmen, hatta Büyük Birlik Partisi'ne rağmen, ki Büyük Birlik Partisi buna şiddetle itiraz etmeyeceğini bir biçimde Destici bugünkü açıklamalarıyla ifade etmiş e, durumda.
Tabii.
Ben M H P'den de güçlü bir itirazın geleceği kanaatinde değilim.
Hizbullah'la anıl, anılmadığını söylemiş.
Evet, yani e, doğru, o öyle bir açıklama yaptı. E, ben M H P'den de güçlü bir tepkinin gelmeyeceğini e, düşünüyorum. Burada kıyaslama yapmamak gerekiyor belki. Kıyaslamalar yapılıyor Türkiye'de. Evet, Hüdapar'ın programını biliyor muyuz? Biliyoruz. Hüdapar e, Genel Başkanlığı Hüdapar sözcülerinin yaptığı açıklamaları da e, biliyoruz. Onlar da dünkü açıklamalarından daha farklı açıklamalar yapmaya çalışıyorlar ama yani işte Hizbullah'ın bir terör örgütü olmadığını bir biçimde net ifade ettiler. Ama buna rağmen buradan hareketle ben bir kıyaslama yapılması gerek, kıyaslama yapılmasını da doğru bulmuyorum. E, özellikle H D P politik, politikalarıyla. Ya buradaki temel şeyin şöyle bir iş olması lazım. Eğer yeni bir Türkiye inşa edeceksek biz belki kurguyu şuradan kurmamız gerekiyor. Türkiye'de e, yasal e, olarak kurulmuş, anayasada e, anayasal pozisyonda olan ve e, siyasette şiddete ve teröre mesafe koyan bütün siyasi partilerdeki e, demokratikleşme alanlarını da e, büyütmek gerekiyor. Bu onların görüşlerine katılmayı gerektirmez ama Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi o kutuplaşmanın da arka planında sürekli bir kıyaslama yapma var. Yani dün şöyleydi, bugün böyle, şöyle söyledi, bu böyle söyledi kıyaslaması yerine şiddeti, o anlamıyla terörü bir kırmızı çizgi olarak ilan edip e, diğer alanı genişletmek lazım. Türkiye'nin şuna ihtiyacı var. Türkiye'de şiddeti benimseyenlerin alanını genişletmek değil, onu reddedenlerin alanını, demokratik siyaseti öne çıkaranların alanını genişletmek lazım. Burada parti ismi ne olursa olsun bence bunu öncelememiz gerekiyor. Bunu öncelemediği için iktidar, yani mevcut iktidar bunu öncelemiyor. Mevcut iktidarın derdi e, sonuçta e, elli artı biri yakalayabilme üzerine kurgulandığı için onlar burada gerçekten pragmatist, yani e, bir e, politik hattı benimsiyorlar. E, ben bu tartışmayı o alanda derinleştirmek yerine e, belki de e, işte o Türkiye'nin demokratikleşmesi meselesindeki ana aksının büyümesinin bu tartışmaları da devre dışı bırakacağı kanaatindeyim. Yani burada e, biz neyi görüyoruz? Yani sonuçta iş öyle bir noktaya evrilmiş durumda ki gerçekten oy oranı ne olursa olsun e, bir ağırlık oluşturabileceğini görüyoruz. Saadet Partisi bunun tipik örneklerinden bir tanesi. Yani Saadet Partisi'nin bölünmeye çalışılması, sizin C H P gibi bir partiyle ne işiniz var denmesi, e, zaman zaman buna benzer çağrıların yapılması, son ittifaktan sonra da, yani ittifakın ortak protokol metninden sonra da bu açıklamaların yapılması Saadet Partisi'nin oylarına büyük ihtiyaçtan kaynaklanmıyor. A K P esas itibariyle Türkiye'yi, Türkiye'de farklı siyasi eğilimlerin yan yana gelmesinden de mutsuz. Millet İttifakı'na saldırıların da arka planında böyle bir şey var. Yani A K P şunu istemiyor gerçekten. Saadet Partisi gibi bir partinin e, C H P gibi bir partiyle, işte e, şey gibi İyi Parti gibi bir partinin C H P ile, solla, sosyalistlerle yan yana görülmesine e, tahammül edemiyor. Çünkü A K P buradan değil, yan yana gelişten değil, kutuplaşmadan beslenen bir politika izliyor. Bunu hem deprem felaketinde hem de son yaşadığımız sel felaketinde bile e, çok e, çıplak bir biçimde e, gözlemliyoruz. Toparlarsam e, yani A K P bu e, politik hattını büyütecektir. M H P'den de Büyük Birlik Partisi'nden de sürece dahil olacak diğer güçlerden de ciddi bir itiraz olmayacaktır. E, ben burada Millet İttifakı'nın ve Millet İttifakı'nın dışında yani Kılıçdaroğlu'nu destekleme eğilimi giderek e, netleşen e, H D P'nin, Sosyalist Partilerin bu tartışma yerine e, gerçekten de e, tercihin bir, bir biçimde on dört Mayıs sonrası e, demokratikleşen bir Türkiye, başka bir Türkiye üzerine e, kurgulanmasının çok daha e, doğru olduğuna inanıyorum. E, Millet İttifakı bence e, bu tartışmaya çok dahil olmamalıdır. Esas itibariyle Kılıçdaroğlu'nun birkaç gün yaptır yapmaya çalıştığı gibi kendi söylemlerini, kendi vaatlerini öne çıkarmalıdır. Yani Antakya'da e, evleri depremzedelere ücretsiz vereceğimiz, vereceğiz tavrı da önemli. E, deprem, sel felaketindeki e, kanunsuzluğa dikkat çekmek de önemli. E, Kıbrıs'taki e, e, depremde yitirilen çocuklarla ilgili vakıf kurmak da önemli. Yani böyle bir e, resmi e, büyütmek gerekiyor.
Somut hamlelerini söylemesi gerekiyor diyorsunuz.
Bu resim Türkiye'de yeni bir hayalin, o anlamıyla da yarının Türkiye'sinin e, şekillenmesinde rol oynar diye düşünüyorum.
Peki Sayın Saraç, teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz şimdi Sayın Uras.